Bu yolun sonuna kadar iteyim, gör bakalım itiliyor mu itilmiyor mu?
Vallahi beni de merak ettirdin. Hadi bakalım.
Sen gelme sola. Ayağımı koyamıyorum ki.
Ya bırak Allah'ını seversen, motor bayılacak sonra.
Ya bu bayılmaz, bayılır mı bu? Bayılmaz.
<laughs> Hayır ya.
Vallahi iterim abi.
Dön geri. Tamam dene bakalım.
Koy ayağını. Yo, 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 bir dakika.
Biter mi sence bu yol?
Biter abi, neden biter? Abi buraya çıktıktan sonra zaten ben seni ittireceğim, ikiye takacağım, öyle ağır ağır gideceğiz elli kırkı.
E tamam işte, biter mi o yol elli ile?
Neden bitmesin abi? Yüzde mi gideceğim?
Bitmez ama. E, yetmiş seksenle gidecek arabayla. Bitmez bu.
Abi gider. Hala da diyor.
yetmiş yetmiş seksen desen tamam.
Abi bu yolu çıkarsak zaten yetmiş seksen de gideriz. Yok abi gider. Abi vallahi gider.